Dostlar selamlar. Bu videoda size çok önceden toplamış olduğumuz, çok kısa da videosu olan Bionik elli biri tanıtayım. E, motor, biz Konya'dan almıştık motoru. Ve daha sonra motor bize geldikten sonra aslında görüldüğü gibi olmadığını anladık. E, ilk başlarda tamir edip boyadık fakat istediğimiz gibi tutmadı maalesef. Yani orijinal parçalarını bozmadan tamir ettik. Ama istediğimiz kondisyonu alamadık. Artı motorun mekaniğinde de birçok sıkıntılar vardı. Motorun arka tekerleği ciddi titriyordu. Onun sebebi de şu arka çarkı aşırı büyük tutmalarından dolayıydı. Onu önce orijinale çevirdik. Zinciri e, değiştirdik. Yeniden zincir aldık. Şu orta göbek tekrardan değişti. Pedalın bulunduğu. Ondan sonra kablo tesisatları çok dağınık haldeydi. Her yerden bir kablo fırlıyordu. Ethernet kabloları kullanmışlar. Fakat hepsi kopuktu. Bütün işte ön arka farlar, korna, ee, bunların hepsini aktif hale getirdik. Bu aynaları kroma çevirdik. Ee, elli iki far ve grenaj takımı koyduk. Onun dışında jant, ön jant yamuktu. Ön jantı düzelttirdik. Daha sonrasında boyadık. Lastik yanaklarını taktık. Ön koruma taktık. Yine aynı şekilde yoktu üzerinde. Ee, ekstradan yapılan işlere gelecek olsak, yani bu motorda farklı olan başka ne var diye soracak olursanız, bu e, elli ikinin arka selesi. Bunu bir şekilde uydurmaya çalıştık. Ee, Honda C G'nin selesi bu. Ondan sonra ve Honda C G'nin deposu. Bunu e, biraz uğraştık yani yaparken. Olmadı, işte altına destek koymak zorunda kaldık. Şu anda çekemiyorum, zaten görünmüyor. E, tek yani avant, dezavantajı şu oldu. Dönüş çapı kısaldı bir miktar motorun. O da çok önemli değil bizim için. E, böyle. Yani motor genel itibariyle e, çok temiz oldu. Çok da güzel oldu. Çok keyifli bir motor oldu. Böyle hafta sonları sırf e, böyle hani eğlencesine kullanabileceğimiz tatlı bir motor olmuş oldu. E, bu videoluk bu kadar. Bunu da anlatayım dedim. Çünkü çok böyle izleyen de olmuş. E, bir çekeyim dedim bari hadi. E, güzel bir motosiklet oldu. Evladilik oldu. Bizim için ileride çocuklarımıza bırakabileceğimiz e, güzel bir çalışma. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın efendim.